Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımızın değerli izleyicileri. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen Emanet'in başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladık arkadaşlar. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz değerli izleyicilerim. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için, bizlere destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Her zaman bizimle kalın. Güle güle değerli izleyicilerim. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle.